Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile ben Uno oynayacağız.
Uno.
Hadi bakalım. Şimdi.
At.
Oyun başlasın.
Adam
Al.
Oyun başlasın.
Do- dokuz.
A, A, A dokuz diyor iki.
6 2
İki.
Sekiz.
Yiğit attı 8.
Değiştirmek var mı?
Yok.
Yok.
Altı.
Evet attı.
Dokuz dokuz.
9 attı 9.
Altı altı altı.
9.
Altı.
Yiğit alıyor kartları.
Nasıl alıyorum?
Yiğit al kartları onlar senin artık.
Niye?
Üttün.
Bitmeli mi niye?
Hadi.
Yiğit at.
Dokuz. Değil altı.
Alt, altı. 4 Artı 4.
Artı dört.
Dört tane kart çekiyorum.
Yiğit. Yiğit kart çek.
Ben çekiyorum.
Dört tane.
Bir, iki,
Bir.
üç,
İki.
İlk bitiren kazanıyor değil mi?
dört.
Dört.
Heh. Yiğit at kartını şimdi.
Beş.
Beş attı.
Sıfır.
Altı.
Altı. Dokuz dokuz.
Altı al Muhsin onları. Hiç iyi oldu ama. Ka- İlk kartlarını bitiren kazanıyor.
He lan.
Yiğit, Muhsin at.
Dokuz.
Muhsin at Muhsin.
He doğru lan.
Sıfır.
Dokuz.
Dokuz.
Yiğit Muhsin'i alıyor. Yiğit atma Yiğit.
İki. Dur lan mısın atıyor hadi.
Muhsin atsın.
Dokuz.
İki.
Beş.
Beş.
Dokuz.
Artı dört.
Çek lan dört tane.
Bir. İki. Üç. Dört.
Muhsin at.
A- O atıyor.
Üç.
Ü- Al. Dokuz.
Beş.
Sıfır.
Dört.
Sekiz.
Üç.
Üç.
Beş.
İki.
İki.
Dokuz.
Ha lan al şu Yiğit kartını.
Tamam alıyorum.
Öbürlerinin Muhsin'i var ya. Mu- Yiğit al kartını.
Ben mi atıyorum?
Hı hı.
O zaman dokuz. Dokuz.
İki.
Sekiz.
İki.
Beş.
Beş.
Öyle. Yiğit.
At gitsin.
Muhsin at. Aman Yiğit at Yiğit.
Arkaya koyuyorum çünkü
Oğlum ya.
Yiğit at.
Ben bunu arkaya koyuyorum çünkü direkt e, engelleme, e, yön değiştirme atamam. Bir.
Uy, Yiğit'in engellemesini aldık.
Bir.
Engelleme.
Bir.
Neyi engelledin şu an?
Ne engelledin ha?
Ne abi önde o vardı.
Geri çek hemen.
Yiğit dur. Beş tane kart çek bakayım burada.
Abi benim kartlar çok az lan. Çok az alıyor benimkiler.
Yiğit sen at.
Altı. Hatta
Kal beş.
at.
Dört.
Beş.
Bir.
Hatta
Yedi.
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 Dört.
Üç.
Bir.
Altı.
Altı.
Yiğit al.
Allah!
Yiğit'ten kadar kadar şeyini alırken göre yükseltiyor. Yiğit. Muhsin at.
Bu atıyor o öttü ya.
E.
Ya oğlum. Ya yine mi yön değiştirme? Ya hile engelleme çıktı. Beş.
Sekiz.
Bir.
Üç.
Üç. Altı.
Altı.
Dört.
Dört. Altı.
Dokuz.
Dokuz.
Sıfır.
Bir.
Beş.
Üç. Altı.
Artı dört.
Altı dört çek.
Çek.
Üç tane, iki, iki tane var orada.
Oğlum.
Yo, dört tane aldım.
Dört tane çekeceğim. Artı dört.
Muhsin at. At.
Hatta. At. At oğlum.
At.
Beş.
Beş mi? Dört. Dört.
İki.
Yedi.
Dokuz.
Beş.
Altı.
Dört.
Al.
T.
Ay. Oğlum neyse boş ver ya.
At it.
E, eğlenmek önemli.
At it.
Kazanmak kaybetmek önemli değil ki.
Altı.
Sıfır.
Dur.
Hayır, Muhsin atacak, Muhsin attı.
Ha, doğru lan Muhsin. Muhsin şey. Oğlum kartlarım çok az, azaldı la benim. Ya atla.
Düzeltemiyorum zaten. Zaten
Attı. Muhsin hangi renk?
Attı hangi renk?
yeşil.
Tam da yeşil vardı zaten.
At it.
Muhsin atıyor. A, dokuz mu?
Orada dokuz.
Altı.
Dokuz.
Altı.
Altı. Ya oğlum ilk başta engelleme atamam da. Neyse Muhsin, Muhsin atıyor değil mi? Dur şunu en son alayım ya. Bir. Yön değiştirme.
O açacak yine.
Evet.
Ya.
Ya oğlum.
Muhsin abi bir tane daha atıyor.
Evet.
Muhsin at.
Engelleme.
Sen kimi şimdi?
Engelleme.
A- abi sen şimdi kimi engelledin?
Onu.
Yo yapabilir ki.
Evet. Ve bitti.
Oyun bitti arkadaşlar görüşürüz. Videoya like, abone, takip bekleriz.
Hadi Muhammed sen de oynayalım. Muhsin hadi Muhammed.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.